Türk Sırlarına hoş geldiniz. Anladığımda çok geçti. Gururum onu kaybetmeme neden olmuştu. Sosyal medyada son zamanlarda pek dikkat çekmeyen genç şarkıcı Ebru Şahin, ilk kez içini döktü. Uzun süredir kendisine yöneltilen suçlamalara yanıt vermekten kaçınan Şahin, yakın çevresine yaptığı duygusal itirafla bir anda manşetlere çıktı. Sanatçıya yakın kaynaklara göre Ebru Şahin, eski sevgilisi Cedi Osman ile beklenmedik ayrılığının gerçeğini sonunda açıkladı. Şahin'in sözleri magazin gündemini doldurdu. Anladığımda çok geçti, Cedi Osman'ın eski sevgilisi Akın Akınözü onu kaybetmeme neden olmuştu, diyerek kıskançlık söylentilerini doğruladı ve eski yaraları yeniden açtı. İddiaya göre, ilişkilerinin başında her şey yolunda giderken, Akın Akınözü'nün geçmişinin Cedi Osman'ın hayatındaki gölgesi, ilişkilerinde giderek bir çekişme konusu haline geldi. Yakın dostları, Ebru'nun duygularını bastırarak uzun süre bu konuda sessiz kaldığını, ancak son aylarda yaşanan bazı olayların onu derinden etkilediğini söylüyor. Özellikle Cedi Osman ve Akın'ın ortak bir proje için bir araya gelmeleri, Ebru'nun bastırdığı birçok duygu ve kaygıyı yeniden alevlendirdi. Ebru Şahin'in arkadaşlarına yaptığı duygusal açıklamalar, ayrılığın ilk bakışta göründüğünden daha karmaşık olduğunun bir işareti olarak yorumlanıyor. Söylentilere göre genç yıldız, kendi sessizliği ve korkularının Cedi'yi kaybetmesine katkıda bulunduğuna inanarak derin bir içsel bunalım yaşıyor. Bir arkadaşının aktardığına göre Şahin, sık sık pişmanlık duyduğunu dile getirerek şöyle diyor: Keşke daha açık olsaydım, keşke o zamanki hislerimi dile getirseydim. O arada, Cedi Osman ve Akın Akınözü henüz herhangi bir açıklama yapmadı. İkisinin de bu sessizliği medyada daha fazla spekülasyona yol açtı. Bazıları Ebru'nun açıklamasının kendini geliştirme yolunda atılmış bir adım olduğunu savunurken, diğerleri Şahin'in hala çözülmemiş duygularla boğuştuğuna inanıyor. Bu.